Okuldan kaçmadığınız bir lise hayatınız olmasın.
Evet.
If I'm being honest,
<laughs>
Evet. Çok zor onaylıyorum.
you're all I want.
Ben Oğuz'un sarı montunu hatırlıyorum.
Yani böyle
<laughs>
Ben şeyi buldum.
<laughs>
And now, yeah, now I lose my own sight. My love is out of my mind. And you, yeah, you are not more than a dream. So wait, yeah, wait, can you even hold me? Hey, oh hey. There you are, not more than a dream. Or am I wrong?
Merhaba arkadaşlar, okula geldim. Bu yanımdaki de Sinem.
Merhaba.
<laughs> Sinem'le biz 3 sene aynı sınıfta okuduk. Sonra Sinem TM'ye geçti. Evet.
Bıraktım Şara'yı.
Ve şu an okulda yaptığımız aktivitenin adı tavaf. Bu arada ben <laughs> okula geldim. Ama okula geldiğimde derse geç kaldığım için direkt derse girdim. Neyse, sonra ben okula geldim ve size hiçbir şey söylemedim. Gel şurada oturalım. Biz yan yana yürürken video çekemiyoruz. Evet, şu an yatakhanenin önündeyiz ve okul bahçesinde yatakhanenin çevresine attığımız tura tavaf deniyor. Bu bir vefa terimi.
Evet.
<laughs> Şu an yatakhanenin önündeki kapıda oturuyoruz.
Evet. Ama giriş buradan değil.
Evet ve birazdan sınıfları gösterelim mi?
<laughs>
Aa, bir dakika, bunu söylemedik. Aslında okul açılmadı arkadaşlar. Biz şu an <laughs> Evet.
Biliyorlar beni. <laughs>
Biz şu an 12. sınıf olduğumuz için 12. sınıflara kurs açıldı.
Aynen.
Kursa geliyoruz okula. Normalde pazartesi, bu kız TM, ben MF'yim. Normalde pazartesi, salı kimya, biyoloji, fizik vardı. Bugün perşembe.
Matematik.
Yani bugün 4 ders matematik var. 2 dersini gördük. Şimdi 2 dersimiz kaldı. <laughs>
Evet. Çok zor onaylıyorum, yalan söylemiyorum.
Evet. İşte tavaf atarken oturduk, bu videoyu çekiyoruz. Birazdan size sınıfları göstereceğim. Bir de küçük bir okul turu yapacağım. Böyle minik minik sevdiğim yerleri çekeceğim. Bütün okulu severim de.
Müzeyi falan da göster.
Müzeyi çekeriz. <laughs> Ay, konuşamadım. Evet, bir de Sinem'le ben okulun, daha doğrusu bu okuldaki herkes okulunu çok seviyor da biz mezun olacağımız için çok üzülüyoruz.
<laughs> Duygulanıyorum.
Bayağı üzülüyoruz. Özellikle Sinem bayağı üzülüyor. İkide bir diyor ki
<laughs> Sürekli 5 dakikada bir inanamıyorum vefanın bittiğine.
evet, evet. Nasıl 5 sene bitti, ne kadar çabuk geçti, sürekli bunları söylüyor.
Evet, çok çabuk geçiyor.
Evet, şimdi videoyu kapatalım. Size sınıfları filan, sınıflarda da video çekeriz böyle. Bir de bugün ben akşam açık hava sinemasına gideceğim. O yüzden bizim orada açık hava sineması var, biliyor musun?
Nereye?
Biz bu arada yakın oturuyoruz ama yakın oturuyoruz.
Çok karışık.
<laughs> Evet, çok karışık ama yakın oturuyoruz. <laughs> Ay kolum yoruldu. Bir de bugün işte kursu çekeceğim. Belki okul açılmaz, belki kursa geliriz sadece. O yüzden kursta bir günümü çekmek istedim. Okulumu görün istedim. Bir de bize anı kalsın istedim şimdi.
Evet.
Belki bir daha okula gelemeyiz.
Bir de çok anı biriktiremeyeceğiz. Daha fazla öyle değil.
Evet. Ay, veda yapamazsak oturur ağlarım, biliyor musun? Evet, şimdi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu bak şey kapatayım mı?
Bye bye.
Şöyle kapatayım mı? Kameraya şey yapıyorlar ya.
Enes Batur musun?
Evet. <laughs> Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, burası hazırlık ha, ilk sınıfımız ama maymun arkadaşlarım gelmediği için tek başıma gösteriyorum size. Şimdi size pencereyi göstereceğim. Buradan yurt binasını ve Şehzadebaşı'yı görebilirsiniz. Burası da kütüphane ama buraya giremiyoruz.
And now, you know, I lose my own sight. My love, my love is out.
Merhaba asosyal.
Çok asosyalim şu an, telefona 2 dakika bakıyorum diye. Bu videoyu çeken tam bir enayi.
Hazırlıkta öyle.
Hayır, asıl enayi bu. Ben size az önce 4 yıl önce hazırlığa başladığımız sınıfı gösterdim ama maymun Oğuz olmadığı için tek başıma çektim. Evet ve şu an herkes son sene çok duygusal olacak çünkü herkes veda edeceğimizin farkında, yani birbirimizin son görüşümüz. Hadi biraz da sen boş yap. <laughs> Oğuz çok üzgün. Oğuz sürekli şey diyor, benim hep çirkin şeylerimi koyuyorsun. O yüzden ben ona dedim ki bugün güzel giyinip gel. O da bana diyor ki bugün özel bir şey mi var?
Abi anlamadım. Diyor ki bana dün akşam yazmış ki yarın güzel bir şey giy dedi. Dedim ne <laughs> alaka?
Evet, bu kadar arkadaşlar.
Diyordum ki daha 4 yıl önce bak o sınıfta geldik, o kadar hızlı geçti ki değil mi? Hiç hatırladığınız bir şey var mı?
5 sene 1 sene gibi geçti.
Mesela benim yok yani böyle.
Ben Oğuz'un sarı montunu hatırlıyorum.
Ben şeyi buldum.
<laughs>
Bir tane
<laughs> Ve
Aa.
defterde ben geniş yeri hesaplıyordum ya.
evet.
Hatırlıyor musunuz? Hazırlıkta o
Metroda geniş yere hesaplıyorduk o tura
He.
saatlerini yazıyordum.
binmek için.
Geçen onu buldum.
Oha.
Şeyi hatırladım, bir kar yağdığında şu şeyin Şehzadebaşı'nın bahçesinde orada takılmıştık.
Ay bir kar topu.
Kardan adam yapmıştık.
Oo, evet, çok güzel.
Onun fotoğrafını ekleyebilirim bulursam.
Karda çıkmıştık, okuldan kaçmıştık, boza içip şeye gitmiştik.
Gelsene.
Yine Şehzadebaşı'nın bahçesine gitmiştik, kartopu oynamıştık.
Şehzadebaşı şurası arkadaşlar.
Ve sınav vardı abi.
Evet.
<laughs> Sınavdan...
Hatta o gün farklı şeyler de yapmıştınız, ben hatırlıyorum.
Hayır, o farklı bir şey.
O. <laughs> Burası da Şehzadebaşı. Okulumuzun bahçesi.
Kesinlikle okuldan kaçın.
Evet, okuldan kaçmadığınız bir lise hayatınız olmasın.
<laughs> Evet.
Ama çok da kaçmayın.
Evet, çok da kaçmayın.
Evet, çok da kaçmayın.
Abi okuldan kaçmak illegal değil mi ya?
<laughs> Evet, dediğim gibi son sene olduğu için birbirimize veda edeceğimiz için içimizde bunun hüznü olduğu için çok uzun bir cümle oldu.
Çok fazla için dedin.
Bu sene herkes duygusal olacak.
Bir de arkadaşlar okul bittiği gibi eve kaçmayın.
Evet ve bu evet.
Hayat biraz yaşayın yani.
Şunun gibi olmayın.
İşte Yiğit özürlüsü.
Yiğit olmayın.
Bir tek Marmara ile gidiyor evine ve hemen eve dönüyor.
Birazdan böreğe gideceğiz. Evet. Mesela birazdan böreğe gideceğiz.
Böyle bir salak işte.
Normalde her sabah orada börek yiyoruz ve her okul çıkışı da ve bu gelmiyor asla.
Lan ben böreğe gidelim diyorum.
<laughs>
<laughs> Yeni yeni demeye başladı.
Yok yok, bu sene açıldı biraz.
Ne alaka lan birader?
Bu sene açın. 12. sınıfta da açılmayın bu arada. Lise 2'de falan açılın.
Yok Ben 9.
Marmara'ya açıldıktan sonra da koşuyordun.
Hatta 10'da bile koşuyordum neredeyse.
Ve Yiğit dedi ki vloglarını kimse izlemiyor. O yüzden ona inat bu videoyu beğenin.
Evet, vlogların daha az izleniyor.
Evet, vlogların daha az izleniyor çünkü kimse yani senin
Evet, çünkü bir kimse beni tanımıyor.
Arkadaşlar bakın bu
hayatın kimsenin umurunda değil Şara.
<laughs> Ne
arkadaşımız ne yaptı biliyor musunuz?
Büyük ihtimalle.
yaptı?
90 abonesi varken soru cevap yaptı. Hatta neredeyse ilk videonu soru cevapla çektin.
Evet, çok saçma. Evet.
Çok dünyanın en saçma hareketiydi. Ben çok
Kızım bize haber versen biz fake soru yazardık sana.
Ay, hazırlık nasıl okunuyor?
Soru cevap çekebiliriz.
Abla nasıl bu kadar güzel İngilizce konuşuyorsun?
Artık 500 abone olduk. İngilizce video da çekeceğim size. Bu arada okul açılmadı. Biz şu an kursa geldik. 4 tane matematik işledik. 4 ders bitti ve son 30 dakika beynimiz yandı, değil mi?
Evet.
Evet de.
Hoca bıraktı bizi.
Evet.
Serbest bıraktı.
Aa, bir de akşam sinemaya gideceğiz. Gelecek mi?
Kim?
Açık hava sinemasına.
Ha?
Ha? Evet arkadaşlar, ben bunu burada kapatıyorum. Börekçi'de görüşürüz. Bay bay.
And now, yeah, now I lose my own sight. My love, my love is out of my mind. And you, yeah, you are not more than a dream. So wait, yeah, wait, can you even hold me? Hey, oh hey. There you are.